Merhaba arkadaşlar. Size mor güllerimi göstermek istiyorum. Şu güzel gülleri sizin de görmenizi istiyorum. Çok güzeller. Şurada sarı güllerim. Beyaz. Burada kelebeğimiz gelmiş bir tane. Çok güzel. O da çiçeklerin kokusunu alıyor. Şu güller de çok güzel. Pembe gül ama farklı bir pembe. Rengi çok aşırı güzel. Şu güllerimi de daha önce göstermiştim size. Kırmızı güllerim. Şurada. Çok güzel gözüküyorlar ya. Şu güllerin pembeliği de bir farklı. Pembe, kırmızı. O ara bir renk ama çok güzel. Burada karanfile benzeyen şeker pembesi renginde güllerim var. Gül değil galiba bunlar ama. Ama çok güzel gözüküyorlar. Rengi de çok güzel. Görünüşü de çok iyi. Şöyle göstereyim. Çiçekleri de size göstermek istiyorum. Adını bilmiyorum ama böyle ağaç şeklinde bir bitki. Ama üstündeki çiçekler çok güzel gözüküyor ve çok güzel kokuyor. Şöyle yakınlaştırayım. Ve üstünde çok arı bulunuyor. Bilen varsa bu çiçeğin ismini, bu bitkinin ismini yorumlarda yazarsa çok sevinirim. Şimdi de sitemizin denizine geldim. Denizimizi daha önce de göstermek istedim size ama o gün hava çok rüzgarlıydı. Kızım da yanımdaydı. Şimdi de kızım yanımda ama o gün hava çok rüzgarlı ve deniz çok dalgalıydı. Korktum gelmek için. Şimdi size denizimi güzelce gösterebilirim. Şöyle gemilerimizi göstereyim. Şuradan yakınlaştırayım. Çanakkale Köprüsü de gözüküyor sitemizden. Şurada bizim tarla bulunuyor. Meyve bahçemiz. Burada benim baktığım evler. Bu şekilde. Şöyle göstereyim.
Ve kızım denizi çok seviyor. Ama çok yaklaşıyor. Gel anneciğim yanıma. Gel buradan çekelim birazcık, sonra gideceğiz, tamam mı aşkım? Taş mı atacaksın? Al bakalım. Al bakalım at. Aferin kızıma. Şöyle şu denizin güzelliğine, berraklığına bakar mısınız? Çok güzel, şuradan gemiler geçiyor. Gemilerimi de göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar eriklerimi göstereyim size. Bugün bu videomda size çoğunlukla çiçeklerimi ve meyve ağaçlarımı teker teker yakından göstermek istiyorum. Şöyle yazın güzelliklerini, yazın ve Rabbimin bereketini size göstermek istiyorum bu videomda. Şurada da ayvalarım büyümeye başladılar. Ayvalarım da çok güzel gözüküyor. Kirazlarımı göstereyim. Bir dakika anneciğim, koparacağım, dur. Şuradan. Kızım kiraz istiyor. Şurada bir tane oluk var. Ona koparayım. Getiriyorum anneciğim. Al aşkım. Şöyle göstereyim sizlere. Rabbimin yarattığı, gerçi her şey çok güzel. Ve yazın bereketi muhteşem. Bunlar daha olma. Bu ağaçlardakiler daha olmamış. Bu ağaçtakilerin birçoğu pembeleşmiş ama. Şurada elmalarımı göstereyim. Anneciğim bunlardan yiyemezsin. Şurada göstereyim. Ceviz ağacım. Domateslerim. Biberlerim. Bir dakika anneciğim, düşeceksin. Şeftalilerim. Anneciğim bunlar da olmadı.
Patlıcan, marullarım canlanmaya başlamışlar. Damlamalara ektiklerimiz. Kayısılarımız. Bunlar da başka bir tür eriklerimiz. İlk gösterdiklerim ekşi. Bunlar tatlı eriklerimiz. Tatları da çok güzel ve çok iriler. Bunlar da bahçemizdeki zeytinlik ağaçlarımız. Bir tane küçük evimin önünde var. 1, 2, 3, 4 tane de burada meyve tarlamız da var. Bu sene bayağı bir zeytin verecek maşallah. Size daha göstermek istediğim bir sürü şey var. Ama kızım durmuyor. Sesini de duyuyorsunuzdur. Daha sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi çiçekliklerim bayağı bir otlanmış. Bunları kazacağım. Önce otlarını alacağım. Sonradan kazıyacağım. Kazımış halini, son halini de size göstereceğim. Şöyle uzaktan da göstereyim. Şöyle. Akşam otlarını da kestim. Burası aslında toprak. Bu çıkan otlar çim gibi duruyor. O yüzden ben de üstlerini çim makinesiyle kesiyorum. Böyle güzel yeşillik duruyor. Şöyle. Güllerimin diplerini temizledikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Az önce gördüğünüz gibi çiçeklerim ot içindeydi. Çok kötüydü yerleri. Ben de güzelce otlarını aldım, kazıdım, etrafını temizledim. Şöyle göstereyim. Domateslerimi kazdım. Domateslerin yerini bu şekilde bırakıyoruz ki kökünde su kalsın. Şöyle göstereyim. Kazılınca çok güzel oluyor. Derler ya, bakmarsan bağ, bakmazsan dağ olur diye. Söylenen laf gerçekten çok doğru. Bir süredir ilgilenemiyorum. Şu anda çok güzel oldular. Ve şimdi de bahçemi süpüreceğim. Çiçeklerimi temizledim. Şimdi de sıra bahçeme geldi. Bu tarafımı da eşim temizliyor.
Kızım da ona yardım ediyor, babasına. Ustaların işi bittiğine göre direkt bahçeye girdik temizlemeye. Sonradan evin temizliğine başlayacağım artık. Bu akşamlık benden bu kadar arkadaşlar. Size hayırlı akşamlar. Tekrar görüşmek üzere.